Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün sizlere profesyonel futbolcu olmamasına rağmen profesyonel sözleşme imzalatılan bazı futbolcuları anlatacağız. Eğlenceli bir liste ama bir o kadar da tuhaf bir konu bu. Hadi başlayalım. İlk olarak taze örnek Onyebueke olayından bahsedeceğiz. Çok değil, bundan iki sene öncesine kadar Akhisarspor, Süper Lig'de üç büyüklerin belalısı, Türkiye Kupası'nda iddialı ve üst sıraları zorlayan bir takım halindeydi. Ama zaman içerisinde T F F birinci Lig'den bile küme düşecek noktaya doğru sürüklendiler ve bu sezonun devre arasında Nijeryalı bir ismi transfer ettiler ve bu ismin futbolcu olmadığı ortaya çıktı ve T F F'de lisans türünde de amatör olmadan profesyonelliğe geçiş ibaresi dikkatlerden kaçmamıştı. Her ne kadar kulüp oyuncunun daha önce futbolcu olduğunu öne sürse de bu açıklama kimseyi tatmin etmedi ve Onyebueke profesyonel olmadan profesyonel sözleşme imzalayan futbolcularda ilk sırada. Bir diğer oyuncuya geçiyoruz. Onun hakkında hikayede anlattık. Futbol Arena'da bulabilirsiniz. Gregory Axelrod. Gregory Axelrod yarattığı sahte kimlikle, sahte internet sitesiyle Fransa'da futbolcu olarak mücadele etmiş biri. Hem de öyle bir özgeçmiş yaratıyor ki kendini daha önce oynanan maçlarda oynanmış gibi gösteriyor. Büyük takımların denemelerine çıkıyor. Nicolas Anelka'nın bilgilerini çalıp Paris Saint-Germain formasıyla büyük menajerleri kandıracak noktaya kadar ilerliyor. Bunları nasıl yapıyor? Öncelikle kendisine ait bir internet sitesi oluşturuyor ve girdiğinizde herhangi bir scout onun futbolcu olduğuna kolaylıkla ikna olabilir. O kadar kusursuzca bir profil yapmış kendini anlayacağınız. Yani öyle bir şey ki Arsenal'in teknik direktörü Arsene Wenger tarafından davet bile almış biri. Bir şekilde ilerleyen yaşlarda sahada mücadele ediyor ama amatörün de amatörü bir futbolcu açıkçası. Futbolcu olma yolunda neler yaptığını da bir kitap haline getirmişti Axelrod. Biz de merakla Türkiye baskısının çıkmasını bekliyoruz. Bahsedeceğimiz üçüncü oyuncu Alu Darbo. İsveç doğumlu Gamibyalı Alu Darbo'nun yalanını ise Yunan ekibi P A O K ortaya çıkardı. Kendisine bir menajer dahi ayarlıyor Darbo. Borussia Dortmund'dan bir tavsiye üzerine denemeye davet ediliyor. Hatta Crotone'de oynadığını ancak ırkçılığa maruz kaldığı için kulübü terk ettiğini de belirtiyor özellikle. Yine de başta Dinamo Zagreb gibi takımları kandırmayı başarıyor ve Dinamo Zagreb'de profesyonel oluyor. Bahsedeceğimiz bir diğer isim uğruna kitaplar, videolar, metinler yazılan Carlos Kaiser. Carlos Kaiser'in durumu diğer listedeki isimlere göre biraz daha karışık ve daha maceralı açıkçası. En az Axelrod kadar ilgi çekecek bir isim. Çünkü onun bir futbol altyapısı var. Flamengo'nun altyapısından yetişiyor. Ama A takıma yükselmek biraz zor oluyor. Çünkü on sekiz yaşına geldiğinde kendisine profesyonel sözleşme imzalanmıyor. yirmi yaşında Meksika'nın Puebla takımı tarafından deneniyor. Bu takım kendisiyle profesyonel sözleşme imzalıyor. Ama hiçbir maça çıkmadan kısa bir süre sonra sepetliyorlar adamı. Kaiser ise bu durumu fırsata çeviriyor. Uyanıklığa bakın. Oynadığı dönemde internet erişiminin pek olmaması onun için en büyük avantaj. Axelrod ise tam bir kurnaz, internet sitesi kurmuş, teknoloji çağında insanları kandırmıştı. Ama Kaiser'in döneminde internet pek kullanılmadığı için Kaiser'in işi Axelrod'a göre daha kolaydı. İletişim yeterli değil dedik ya ve gerçekten de Puebla ile profesyonel sözleşme imzalıyor. Bunu da hesaba katarsak Kaiser Brezilya'da kendine takım bulmayı başarıyor. Gittiği takımlarda yıldız futbolcularla çok iyi anlaştığı için onun gönderilme kararına futbolcular itiraz ediyor. Hatta Carlos Kaiser'i gönderirseniz bu takımın kimyası bozulur diyen futbolcular bile var. Hatta arkadaşları kulüp yöneticilerine hediyeler alıyor. Maaşımdan kesin ama bu topçu takımda kalsın diyor vesaire, birçok hikaye var. Futbol oynamadan futbolculuk yapan ender futbolculardan biri de o. Ve geldik bahsedeceğimiz son isim Ali Dia. Bu isim Premier Lig'de oynamış bir isim. bin dokuz yüz doksan altıda futbol dünyasında ender görülecek, hatta bir daha hiçbir zaman görülmeme ihtimali çok yüksek olan bir olaydan bahsedeceğiz size. Dönemin Southampton teknik direktörü Graham Souness'ı arıyor Ali Dia. Diyor ki ben George Weah'ın kuzeniyim, futbolcuyum ve iyi bir futbolcu olduğumu düşünüyorum. Beni denemeye çağırır mısınız diyor. Souness ikna oluyor ve oyuncuyla profesyonel sözleşme imzalanıyor. Ama bir aylık. Neyse ki beş yıllık falan yapmamışlar. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda ise Leeds United maçında oyuna sonradan giriyor Ali Dia. Yalanı ise sonradan anlaşılıyor. Niye? Çünkü sahada hiçbir varlık gösteremiyor. Antrenmanlarda da tutuk ama diyorlar ki ya oyuncu takıma yeni geldi. O yüzden galiba adaptasyon sorunu yaşıyor. Ama sahaya çıktığında futbolculuktan bir haber. Souness George Weah'ı arıyor. Böyle böyle biz bu oyuncuyu transfer ettik ama oyuncu cacık çıktı diyor. George Weah diyor ki ya benim öyle bir kuzenim yok, siz deli misiniz diyor. Hatta mevzudan o kadar uzaklar ki Ali Dia'nın Liberyalı değil Senegalli olduğu ortaya çıkıyor. Çok geçmeden Ali Dia ile sözleşme feshediliyor. Ama Ali Dia Premier Lig'de oynadı sonuçta. Bunu kullanarak başka takımlarda forma şansı buluyor. Tıpkı Axelrod ve Kaiser gibi Ali Dia da uyanıklardan biri. Evet, bugün sizlere profesyonel futbolcu olmamasına rağmen profesyonel sözleşme imzalayan isimleri anlattık. Ülkemizden de taze örnek verdik. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.